Sesini özledim bu gece. Aslında sürekli özlüyorum. Farkındayım. Hayatıma gireli kısa bir zaman oldu ama sana bağlandım. Bunları samimi söylüyorum. Hayatıma iyi ki girdin. İyi ki varsın. Hep benimle kal.
Döndüğüm benliğime ithafen yazmayı bırakıyorum son kez ben. Hep bıkarken ölüp dirilmekten kirletiyorum seni düş kurarken hep. Yağmuru olacakken bulutun sen yerden yere vurdun beni benden almak varken daha da öteye gittin hep erkenden gidemem derken. Son aylarda adının geçtiği her gün buz gibi yüz hatlarım dağınık sanki şehir travma içinde afetten boka batmış bir lağımım sanki. Öldüm ve cehennemimdeyim sanki sensiz olmaz hiç yarın. Hatta senle tamdım ki sanırım sen olmadan her şey hep yarım. Ben yenilmeyeni temsil ederim sen vereni. Bu yüzden hep ben veremem. Her gün geçer üzerimden güzelim gel. Bıkıyorum sensiz düzenimden. Yüzün her şeyden, yüzün her şeyden, yüzün her şeyden. Güzel her şeyden demek isterdim her satırda fakat hep üzerim ben.